Yapay zeka, son yıllarda hızla gelişen ve hayatımızın birçok alanında etkisini hissettiren bir teknoloji haline geldi. Ancak, bu hızlı gelişim beraberinde bazı endişeleri de getirdi. Yapay zekanın insanlığa bir tehdit oluşturup oluşturmadığı sorusu, günümüzde sıkça sorulan ve tartışılan bir konu haline geldi. Tehdit endişeleri. Bazı uzmanlar, yapay zekanın insan kontrolünden çıkabileceği ve insanlığın sonunu getirebileceği yönünde uyarılarda bulunuyor. Özellikle süper zeka olarak adlandırılan, insan zekasını aşan bir yapay zeka türünün geliştirilmesi durumunda, insanlığın bu zeka tarafından yönetilebileceği veya yok edilebileceği öngörülüyor. Yapay zekanın iş gücü piyasasını olumsuz etkileyebileceği de bir diğer endişe kaynağı. Yapay zeka destekli robotlar ve otomasyon sistemleri birçok işin yerini alabilir ve bu durum ciddi işsizlik sorunlarına yol açabilir. Fırsat boyutu. Ancak yapay zekanın sadece tehditlerden ibaret olmadığını da unutmamak gerekiyor. Yapay zeka, insanlığa birçok fayda sağlayabilecek potansiyele sahip. Eğitimde öğrenme süreçlerinin kişiselleştirilmesinde, ulaşımda trafik sorunlarının çözülmesinde ve daha birçok alanda yapay zeka önemli katkılar sağlayabilir. Yapay zeka, iş dünyasında da verimliliği artırabilir, yeni iş alanları yaratabilir ve insanlara daha iyi bir yaşam standardı sunabilir. Özellikle tekrarlayan ve monoton işlerin yapay zeka tarafından üstlenilmesi, insanların daha yaratıcı ve değerli işlere odaklanmasını sağlayabilir. Sonuç, bu teknolojinin doğru ve etik bir şekilde kullanılması, insanlığın geleceği için büyük önem taşıyor.